Merhaba değerli takipçiler, danışmanınız Aytaç Tenlik. Kilo kontrolünün önemi ve aşırı kilonun zararları. Aşırı kilo vücut sağlığı üzerinde birçok olumsuz etkisi yaratabilir. İşte aşırı kilonun başlıca zararları: kalp, damar hastalıkları, fazla kilo, yüksek tansiyon, kalp krizi ve felç riski arttırır. Diyabet, obezite, tip iki diyabet riskini yükseltir, insülin direncine neden olur. Eklem problemleri, fazla kilo, diz, kalça ve bel gibi eklem üzerlerine baskı yaparak osteoartrit riskini arttırır. Solunum problemleri, obez bireylerde uyku apnesi ve astım gibi solunum sorunları daha sık görülür. Kanser riski, obezite, meme, kolon ve pankreas kanseri bazı kanser türleri riskini arttırır. Kilo kontrolü, sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz ile sağlanabilir. Sağlıklı bir kiloda kalmak, yaşam kalitesini arttırmak birçok sağlık sorununu önler. Bu nedenle kilo kontrolü uzun ve sağlıklı bir yaşam için önemlidir. Bunlardan kurtulmak ister miydiniz? Bizimle iletişime geçin. Kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayınız.